Aşk Mantık İntikam dizimizin analizine hoş geldiniz. Tüm merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda dizimizin yeni bölümünde yepyeni gelişmeler bizi bekliyor olacaktır. Tam da Esra ve Ozan arasında her şey çok iyi gidiyorken, çiftimizin mutlu anlarına şahit olmuşken, Ozan'ın Esra hakkında düşüncelerinin değişmesi Esra'yı yanlış anlaması sonucunda Esra'yı bir ders vermek isteyecektir. Bu dersi Çağla ile vermeyi düşünüyordur. Bu Çağla'nın duygularıyla oynamasına sebep olacaktır. Esra'dan intikamını Çağla ile evlenerek vermeyi düşünüyordur. Çağla bu durumda çok mutlu olacak, hemen hazırlıklara başlayacak ve Ozan ile evlendiğinin herkesin duymasını sağlayacaktır. Bunu öğrenen Esra kendine gelemeyecek, çok yıkılacaktır. Esra Ozan'ın duygularıyla oynadığını düşünecek ve üzülecektir. Esra Ozan ile hesaplaşmaya gidecektir. Ozan her defasında Esra'yı tek bir dille reddedecektir. Esra'yı kırmak için elinden geleni yapacaktır. Asla onu dinlemeyecektir. Dizimizin analizinin sonuna geldik. Videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.